Cilt lekelerim var. En etkili tedavi hangisidir? Cilt lekelerinin altında güneş, hormonal nedenler, sigara, çevresel maruziyet, yanlış uygulanan tedaviler, travma, o kadar çok çevresel neden olabilir ki. Özellikle kahverengi cilt lekeleri tedavi edilmekte en çok zorlandıklarımızdır. Lekenin lokasyonu, lekenin oluş şekli, lekenin yaşı, cildin kalitesi, kişinin yaşam şekli bizim tedavi protokolümüzü etkileyen çok önemli bölümlerdir. Ve her leke kendi özelinde bir tedaviye ihtiyaç duyar. Ancak endişelenmeyin. Her leke sabırla ve dokuya saygı gösterildiği takdirde zaman içerisinde hafifler. Tedavide lazer tedavileri, karbon peeling, enzim peeling, kimyasal peeling gibi pek çok tedavi formülasyonları tek başına veya birlikte kullanılabilir. Sizin de lekeniz varsa kendi yapabileceğiniz en önemli şey yaz kış demeden kaliteli bir güneş kremi kullanmak ve bir profesyonelden profesyonel tedavi için destek almak.